Canlarım, güzel bir falla e, sizlerle beraberim. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz diyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Güzellikler yüreğinize aksın. Ömrünüz bol, bereketli olsun. E, mutluluk sizi bulsun diyorum. E, sevgiyle, sevgiyle oluşturduğumuz bu köprüde hep birlikteyiz. E, hepimiz beraberiz. Şimdi eril dişil konuşturması yapacağız. Eril dişilin güncemine bakacağız. Yani erillerle dişilleri bir karşılaştırma yapıyoruz şimdi. Öyle bir şey ki üç kart erillere çekiyorum, üç kart dişillere çekiyorum. Karşılıklı neler düşünüyorlar onları söyleyeceğim burada. Önce erillerle başladık. Erilleri buraya aldık. Sonra da dişillerimizi buraya aldık. Evet, şimdi şöyle bir bakıyoruz erillerimize. Neler var erillerimizde dersek ki burada. Ee, erillerimiz e, gitmiş. Yani e, erillerimiz e, ayrılmışlar. E, çünkü sizleri kendinden güçlü görmüş eriller e, var burada. E, hava grubu eriller var. E, su grubu eriller var. Açıkçası bunu söyleyelim. Kılıç geldi çünkü. Kılıçların altılısı, kılıç kraliçesi ve e, kılıç ikilisi geldi. E, kupa ikilisi geldi. Evet, birbirinizden ayrılmışsınız burada. Eril dişili bırakmış. Araya mesafe koymuş aslında. E, onu sizin onun kendinizden güçlü olduğunu düşünüyor. Belki anne faktörü var. Belki arkadaş, dost faktörü var. Yani üçüncü bir kişiden etkilenerek sizden ayrılmış bu insan. Uzaklaşmış ama hala sizi seviyor ve sizinle barışmayı ve kupasıyla size gelmeyi düşünüyor. Çünkü sizi hala seviyor bu eril. Siz ona karşılık üzüntülüsünüz. Her türlü tehlikeye göz gerip birlikte olabilirdik diyorsunuz. Ee, sizin için savaşmasını istiyorsunuz burada. Ee, kazanan zaten siz olacaksınız burada. Bunu da söylüyor. Ve gelecekte birlikte olabilirdik, yuva kurabilirdik, geleceğimiz güzel olabilir diye düşünüyorsunuz. Bir şans daha istiyorsunuz aslında. Sizin için size olan sevgisini ispat etmesini, size olan sevgisini göstermesini istiyorsunuz. Ve buradaki eril de çekmiş gitmiş, hani e, sizin güçlü duruşunuzdan etkilenmiş e, ve e, güzelliğinizden etkilenmiş e, ama e, yeterince size sahip çıkmadığının farkında, ama her türlü şekilde uyumlu, ahenkli bir şekilde size gelmeyi ve sizinle olmayı istiyor. Peki daha sonrasında ne yapacak? Çok büyük üzüntü var. Kılıç onlusu var. Ee, çok büyük üzüntü, sizi üzdüğünü de biliyor. Sizden ayrılınca çok büyük üzüntüye düşmüş. Ee, çok zorda kalmış. Lider vasıflı bir insanmış bu insan. Ve aslan adam var. Tek başına mücadele etmek çok zor gelmiş aslında Tek başına kalmak, yalnız kalmak ona neler kaybettirdiğini hissetmiş ama hep lider vasıflı baskın karakter olduğu için de e, güzelliklerle e, dolu günler e, istemiş aslında ama yanıldığının da farkına varmış burada eril ve tekrar bir fırsat isteyecek sizden. Tekrar bir fırsat, tekrar bir şansımız olabilir. Tekrar birlikte olabiliriz ve büyük fırsatlarla, büyük tekliflerle tamamlanmak üzere size gelecek eril. Bu düşüncede eril. Tılsım şövalyesi var, artık size gelmesini istiyorsunuz. Adaletli ve hakkaniyetli bir şekilde e, olaylar tecil edecek. Dengeli ve ılımlı bir ilişki olacak burada. E, dengeli ve ılımlı bir ilişki olacak burada. Bunu söyleyelim her şeyden önce e, güzelliklerle. E, dengeli ve ılımlı bir şekilde size gelmeyi düşünen bir eril. Dengeli ve ılımlı bir ilişki, adaletin yerini buldu ve size gelecek ama adaletli, hakkaniyetli bir şekilde size gelecek bir insan görüyorum burada. Bu şekilde gelmesini, adil ve hakkaniyetli davranmasını istiyor dişiller. Eriller de dengeli ve ılımlı bir ilişki, son ve güzel bir fırsatla, büyük bir değişimle, daha bir sevgisini göstererek gelecekler. Bunu söyleyelim. Ee, ve e, erille dişilleri konuşturacağız şimdi. E, aşk hayatınızda bakalım ben sen çekelim ne demiş. E, karşılıksız aşk, hayal kırıklığı var. Şu anda içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığım aşk bir yerlerde bizi bekliyor diyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele, enerji olarak onu çağırıyor. E, ve e, nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla, gece uykuya dalmadan en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da bağlantıda olduğunuza inan, onu bekle, ona hazırlan, sevinçli, inançlı, istekli ol ve senin neymiş gibi yaşa, olmuş bil diyor. Yani aşkın karşılığını tam olarak e, size veremediğini ve karşılıksız bir aşk olduğunu düşündürdüğünü söylüyor burada eriller. Ama dişillerimiz de diyor ki ilişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunların içinde çözümler de gizli diyor. Şimdi onları keşfet. İlişkinle güzel günler gelecek. İnan ve bekle, niyet et ve sorunlarında üstün olan aşkına güven şimdi dedi. İlişkime sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden dedi. Evren mesajını çekiyoruz. İşaretleri fark et dedi evren. Yani artık bir işaretleri fark etmeniz, bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, ağza, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya, doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de, farkındalığınızı yüksek tutun. Yani sizin karşılıklı bir konuşma yapacağınız ama bunu doğru şekilde yapmanız, sinirle tartışmayla götürmemeniz, eskiyi eskide bırakmanız gerekiyor.
Düzgün bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Bakalım eril enerji nasıl, dişil enerji nasıl? Eril enerji kendini anlatma, ifade etme çakrasında. yedinci çakra baş melek Uriel gelmiş. Kendini size ifade etmek, anlatmak ve size neler yaşadığını gösterip e, bu şekilde bir enerjide şu anda erillerimiz ve zafer enerjisi var dişillerde. Siz kazanıyorsunuz dişiller. Zafer sizin olacak ve istediğiniz şekilde geliyor eriller. Siz neyi nasıl isterseniz öyle yapacaklar. Bakalım eriller dişillerimize neler söylüyor. Burada. Benim hayalim sensin. Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun dedi eriller. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Bizden güzel bir ilişki, güzel bir hayat, güzel bir birliktelik olabilir diyor. Yani hayal ettisinde sen varsın, her gün her gece seni düşünüyor, aklından çıkaramıyor, haksızlık yaptığının da farkında, her şey yolunda, mutluyum, mutluyum, tekrar bir araya geleceğiz diyor. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm sana diyor. Burada da bir özür var. Hak etmediğiniz şeyler yaşatmış eriller. Eriller böyle söylüyor. Ee, ve bu aralar çok işim vardı. Kendime bile ayıracak vaktim yoktu. Ama hak etmediğin şeyleri de yaşattığım için üzgünüm diyor. Son bir eril mesajı daha çekiyorum. Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim diyor. Ama bu eril aslında gelmek istiyor. Bakalım bir daha çekelim. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzeltip sana geleceğim dedi. Hayatını ve kafasını düzeltip sana gelecek bu eril. Sevgili dişiller bekleyin. Ama bakalım siz erillere neler söylüyorsunuz. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım dediniz. Beni kendinden uzaklaştırma diyorsunuz. Seni çok arzuluyorum, çok istiyorum ve seni çok merak ediyorum demiş dişiller. Birbirinize cevap vermeniz gerekiyor burada. Seni çok merak ediyorum, seni sevmiyorum dedim aslında. Seni sevmediğini söylemiş ama kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki diyor dişiller. Seni sevmediğimi söyledim ama pişmanım diyor. <coughs> Nereye gidersen git seni sevmiyorum demiş. Kızmış size çünkü dişiller. Ama aslında e, ve son mesajda da diyor ki hani e, ne olursa olsun diyor son mesajda e, size e, diyor ki kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki sen çok başkaydın diyor. Peki ortak mesajınız ne? İkinizin de yalnız kalmaya ihtiyacı var. Ee, bir ortak dişil eril konuşması çekiyorum. İlk adımı senden bekliyorum. Her iki tarafta ilk adımı birbirinden beklediği için Yalnız kalmaya ihtiyacım var demişsiniz. Hepiniz köşenize çekilmişsiniz ve ilk adımı birbirinizden bekliyorsunuz. Gurur yapıyorsunuz. Peki ortak almanız gereken mesaj nedir? Bunu da bir evren mesajıyla ve bir ortak aşk mesajıyla yapalım. Evlilik mesajı geldi evrenden. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın dedi. Burada ee, evren mesajı, ortak evren mesajınız evliliği verdi. Sizin yuva kurmak, evlenmek ama her şeyden önde kendi içinizde bir bütün hissetmek ve farklılıklarınıza saygı duyarak aynı yolda yürüyebiliyorsanız bu evliliktir dedi. Bunu gerçekten ne istediğinize, kalbinize sorun dedi. Çünkü o senin ruh eşin. Birbirinizin ruh eşisiniz sevgili eril ve dişiller. Bunu dinleyenler. Ee, nefes alıp verin, içinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz diyerek aşkınıza, birbirinize destek verin. Son olarak da üç kart iskambil seçeceğim. Bakalım ne var? Evet, e, sevgide hayal kırıklığı, iletişimsizlik var dedi kartlar ve büyük üzüntü, e, büyük acı var. Hala birbirinizi seviyorsunuz, kopmamışsınız ve eril size hayal kırıklığına uğrattığını biliyor ve onun gelmesini istiyorsunuz. Kıskançlık nedeniyle çok tartışmalarınız olmuş e, ve bu yüzden iletişimsizlik var. Aşırı kıskançlık nedeniyle kötüye geçmiş işler. Eril de sizi çok fazla kıskanmış ama tekrar bir şans veriyorsunuz birbirinize. Tekrar şans var, tekrar bir araya gelme var ama eskileri unutarak e, bir araya gelme var. Kötü zamanlar, kötü olaylar, üzüntüler, tartışmalar olmuş. E, kısa bir ayrılık dönemi, hayal kırıklığı ama tekrar bir araya gelme var burada. Burada ve bir arkadaşının da çok etkisinde kalmış eril. Gerçekten büyük üzüntü ve büyük ayrılık ama çok güzel bir teklifle, maddi manevi bir teklifle tekrar bir araya giriyorsunuz eriller. Bu arada bir hem cinsinizle de bir ortaklık kurmaya uğraşıyorsunuz. Bu yüzden de biraz ara vermişsiniz ama güzel bir teklifiniz var. Güzel bir birliktelik var. Ayrılıktan sonra, uzun bir ayrılıktan sonra tekrar bir araya gelip birleşmeniz var eril ve dişiller. Bir araya geliyorsunuz, birleşiyorsunuz, tekrar bir arada olma durumlarınız var sevgili erillerimiz, dişillerimiz. Böyle çıktı konuşmalar. Umarım memnun kalırsınız. Uyanı alın, uymayanı evrene bırakın diyorum. Evren mesajına da e, enerjilerinize de çok dikkat edin. Konuşmalara da çok dikkat edin. Son olarak sizin için birbirinize son mesajınız nedir? E, onu verelim hemen. E, burada e, Eril demiş ki maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum demiş ve seni üzmekten de korkuyorum demiş erilimiz. İki mesajla cevap göndermesi yapmış. Burada da dişilimiz saf sevgiyi sende buldum diyor ve rüyalarımda seni görüyorum diyor dişillerimizde. Açıkçası bir rüyada görme var ve seni unutamadım, unutamadım, unutamıyorum, unutmam da demiş erillerimiz. Ve son bir kartla da veda ediyoruz. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek diyor ortak mesajınız. Yani birbirinizin ruh eşisiniz. Bir dilek hakkınız olsa onu ikiniz de birbiriniz için kullanıyorsunuz. Birbiriniz için yaratılmış bir çift var burada. Ayrı da olsanız tekrar bir kavuşma, bir araya gelme var. Hem de çok yakın bir zamanda bir araya geleceksiniz. Bir konuşma geçecek aranızda. Ondan sonra iletişimi düzeltiyorsunuz. Ama kıskançlıklar neden olmuş buraya ve ikinizin de araya üçüncü kişiler girmiş. Bunlara dikkat edin. Özellikle erillere diyorum. Ee, yakın arkadaşlarınızı çok dinlemeyin. Başka da bulursunuz bilmem ne. Aynısı olmuyor beyefendiler. O yüzden sevdiğinizin kıymetini bilin diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Dişillere de sevgiler gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Zafer dişillerin diyorum. Hoşça kalın.